Hepinize selam gençler, ben Cihan. Videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün aslan kardeşlerimle, yani aslan izleyicilerimle hileli rekabetçi giriyoruz. Kendilerini Discord'dan buldum. Sizler de Discord adresimize gelerek videolarıma katılma şansını yakalayabilirsiniz. Aynı zamanda tam şu anda ekranda Instagram adresim çıktı. Takip edip özelden yazanlara elimden geldiğince yanıt vermeye çalışıyorum. Bunun da haberini vereyim dedim sizlere. Oğlum harbi çok özledim lan bu oyunu. Özellikle hileli bir şekilde oynamayı manyak özledim. Dust 2 map'indeyiz. İşte benim eşek <laughs> izleyiciler Dust 2 açmışlar. Oğlum biraz kendinizi geliştirin lan. Inferno Inferno daha farklı map'ler gibi. Bu arada gençler kullandığım ile ezglobal yazılım tam tamına 3 senedir hiç kimseye VAC ban yedirmiyor ve yedirmemeye devam ediyor. Kendim de kullanıyorum, hepinize gönül rahatlığıyla öneriyorum. Bana güvenerekten açıklama kısmından ezglobal yazılımı sizler de satın alabilirsiniz. Manyak manyak güncellemeler geliyor gerçekten. En son 2 ay önce girdim oyuna ve ezglobal yine güncelleme almış. Adamlara helal olsun, uğraşıyorlar. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Adam vuruyorum.
Oha, Petri'ye bak amına. Evet, USPS geldi. Şimdi manyak bir vuruş yapacağım, izleyin bak. Bak bak bak. Amına koy. Şimdi sakin oynayın.
Tamam ben önden gidiyorum.
Ananı sikim tencerede.
Alayım mı beyler?
Alma.
Aldın aldın aldın, bak sana inanıyoruz şu anda.
Alırsam ne yapıyorsunuz?
Götümü açıyorum. Şaka.
Çilekli süt.
Harbi mi?
Şaka. Hayır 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 hayır.
Çilekli süt.
Hayır.
Aç bakayım.
Allah çocuğu.
Aç oğlum. Nereye gidiyoruz gençler?
Gel la gel gel.
Lan canlanın lan. Brışna mı? Teok birincisi misin sen? Çoban mısın?
Lan çıksana önümden.
Long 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 long.
Long.
Bizim elemanı vurdu.
Böyle de intikamını alırlar aslan kardeşim benim.
Abiler olmuş kurabiye.
Sen bana dedin kahpe sen.
Sana dedim. Bıçağı takarım alarsın bak.
Gel lan. Hayırdır kardeş? Mahalledekilere şekil şukul yapıyormuşsun. Beni vuracak mısınız? Sizden yenin am.
Oğlum bak bana bıçaklama, Allah'ıma vururum seni.
Beni vurur musun? Amına kodum.
Gel lan şuraya.
Gel beyler, sık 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 orospu çocuğuna sık.
Şuraya gel. Sık lan sık.
Helal aslan kardeşlerim benim. Arabada. Bir tane çakal arkadan geliyormuş.
Pusuyor.
4 tane çakal bir aslanı nasıl düşürürüz diye konuşurlarmış.
Allah bu çocuğu bekle.
Ananı sikeyim. Vallahi bir tane çakal bile yetti bize. Sizin ben ta amınıza koyayım sizin gibi izleyicinin. Siz niye oynayamıyorsunuz oğlum? He, siz ezglobal kullanmıyorsunuz.
Amına kodumun çakalları.
Amına koydukları.
Abi vallahi böyle değil.
One tap'i çaktım.
Oy. Azıcık kıs lan ayarları.
Uuu hepsi burada, hepsi burada.
Oğlum eşek gibi <laughs> niye rushlıyorsun sen?
Aha bizim Ardo'yu vurdular.
Arda yarrağımı yesin zaten, bok gibi oyun. Oğlum sen niye gidiyorsun?
Kill almışım lan.
Oğlum niye gidiyorsunuz?
Amına kodumun bombasını kim düşürdü?
Kur baba, helal sana.
Aldık böyle, gel gel. Aldık böyle.
Ya 31 can ne amına kodum, siktir git <laughs> şuradan. Kimdi o?
Gel
Deniz Emre Domal, amına kodumun oğlu.
Aa.
Domal! Aslan kardeşim benim. Ses çıkar, ses ses! Zevk almıyorum. Başla canım benim, başla. Abin seni korur.
Arda koş.
Korumayın. Arda düştü, girin beyler. Enayi gitti önden.
Nerede üçüncü?
Bu arada gençler videoyu tam buraya kadar izleyenler yorumlara Cano kelimesinin geçtiği bir cümle bıraksın. Gördüğüm tüm yorumları kalpleyeceğim.
Gelmiyor. Geldi.
Amına koyayım, milletin izleyicileri ne kadar güzel oynuyor, bir de benimkilere bak. Çakalların daha prime'i yok amına.
Ananı sikeyim, öldüm lan.
Düştü bir. Lan oğlum çek amına koyarım.
Bak vuruyorum abi. Vuramadım.
O nasıl sprey Cihan? Gözlerimiz kanadı.
Kuruyorum kuruyorum kuruyorum.
Ayık ha.
Cihan anneni hiç mi sevmiyorsun lan sen?
Cihan mı? Aslan babam diyeceksin lan.
Anan da beş yok ha.
Ya anama niye sen eşek diyorsun?
Bir tane eşek bulmuşum da adam.
Sen bize gelsen benim anam sana sarma yapar, dolma yapar. Sen niye benim anama sövüyorsun?
Ananı yerim ben.
Cihan sık da sıkın kafasına.
Sık amına koy bunun ya.
Gel lan amına koyayım.
Benim anam kanser bu orospu çocuğu, benim anama ne diyor bu?
Ay,
Beyler hakkını verin hele şunun. Ben vurursam ban yerim.
Öldüreyim mi?
Vur.
Oyuna nasıl başladınız lan?
Benim bir tane orospu çocuğu arkadaşım vardı.
Ha.
Dedi gel bedava oldu oyun. Girdim.
Oo.
Baktım bir tane daha vardı. Hile kullanıyorum dedi. At dedim, free'ymiş o da.
Sonra ne oldu?
Bilgisayar anasını tersten geliyor.
Beyler gelin tren yapacağız grup. Bak şimdi en öne sen geç, sonra sen, sonra sen, sonra sen, en arkanıza da ben
Hayda.
hayır sen.
geçiyorum.
Gel lan buraya.
Abi ben kıza bakıyorum, kız
La oğlum gidin lan.
Gel lan.
niye bana bakmıyor?
Beyler çocuklarım var, bana dokunmayın tamam.
Gel lan buraya.
Amına kodum o flash niye atıyorsun? Siktim seni.
Gel lan buraya.
Göt deliğine parmağı basayım da akıllan arası
Acıtmayacağız bekle.
Koşun beyler.
bir gel buraya.
Aç köpek gibi koş.
Abi ben kıza bakıyorum, kız niye bana bakmıyor?
Hele bak amına koyayım, izleyici dedik, videomuzu aldık, orospu çocukları ben iskek. Oğlum bak bana bakmayın öyle ha. Ben çok utangaç bir insanım biliyorsunuz. Bana göz teması kurmayınız. Geldi.
Gel lan buraya. Ananı sik.
Sıkın vurun. Sık vur. Sık vur.
Adam var. Sıkacağım dur.
Giden anasını siksinler.
Arda önden gitsene.
Yo.
Siz çok korkak oynuyorsunuz ha gençler.
Gel girelim sen de gel.
Gel gir. Önden gir.
Yürü yürü gel. Bak sen git geleceğim ben. Ananı sik.
Cihan gir bakayım, içeride sürpriz varmış.
Ben şimdi midden giriyorum. Ben Herobrine. En beklenmedik olanım. Gir, geldim ben, B'ye gir.
Arda girsene.
Girdim. Öldüm. Yeni emaneti nasıl tarıyor?
Bakayım.
Buradan.
Ya oğlum bu adamlık mı ya? Ya senin ama senin gibi böyle oto çekenlerden o kadar nefret...
Tabi.
Beyler kickleyin bunu. Kickle amına.
Hayır lan.
Vallahi ben nickini bak. Bak kanun suçu bak.
Lan.
Adrenalin.
Adamlar satıyor ki aldık.
<laughs> Bu kadar güzel bir açıklama görmedim. Hele Deniz Emre.
Ha.
Bize bir mid açsana.
O şey ananı sik. Amına koyayım götüme bıçak girdi. Nasıl açacağım bir de? Toparlıyorum lan. Açıyorum bekle bekle. Orada kafayı çıkarıyor bak izle maymunu.
Kanka benim public fetişim var gel. Beyler hakkını verin arkadaşın. Götüne bıçağı sokun.
Evet.
Dur ben zoom'lu izliyorum.
De.
Kimse de vuramıyor amına koyayım, ban yiyecekler diye.
Arda.
Favori kurdunuz ne sizin? Benim gardiyan kurt.
Hayalet tam gözükmüyor.
Zeki kurt takla mı atıyordu? Benim param yetmiyordu takla almaya. Zeki kurtla takla atıyordum.
Fakir orospu çocuğu bir de Prime'ım yok diye laf yapıyor ya.
Ya sus amına kodumun oğlu.
Gel gel gel.
Geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Gelmeyenin anası vurduruyormuş.
Koş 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 koş.
Sarı!
Koş lan.
Sarı neredesin ulan?
Oy.
O ne biçim vuruş amına koyayım.
Koş bak canı yok.
Kolay.
Bak bilek miydi o yoksa bak.
Yetenek kardeşim benim, yetenek.
Aa.
Mermiye falso saldırmak.
Aynen. Şey hangi filmdi lan o?
L14'te mi bitiyordu?
Wanted, Wanted aynen. Binadan binaya şöyle sıkıyor. Fış, bir sıkıyor böyle falsolanıyor. Yemin ediyorum Messi böyle falso veremiyor ha.
Bak sana.
Ha şöyle hep ben mi açacağım ya?
Ulan AK'si nerede onun?
Buldum vallahi buldum.
Arabanın altına kaçmıştır.
Kardeş verir misin sana zahmet? Bir saksıya anlaşalım.
Tamam anlaşma. Ananı sik. Lan.
Aslan kardeşim benim. Sık lan!
Vereceğim bak vallahi vereceğim. Gel. Gel anlaşma.
At bakayım.
Geç köşe geç. Geç lan. Şimdi tuzağın amına koydum.
3 saniye içinde atmazsa sık. 1. Hadi siktir git şimdi.
Ananı sik.
Uf.
Arda affeder mi? Ananı sikeyim, ne oldu?
Kolay.
Tabii.
Çerez çerez.
Beyler Valo mu CS mi? Çabuk 3 saniye. 1 2.
CS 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 CS.
Zula.
Aslanlarım benim. O Valo diyen kim?
Sufa
Kim dedi onu?
Kimdi onu?
Sufa şorf.
Mor dedim o. Morat, Morat, Morat.
Açız oğlum gel lan buraya.
F1 F1 F1
Hay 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 hay.
At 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 at.
F1 F1. <laughs> Gençler Valo mu CS mi?
CS CS.
CS.
CS mi? Ver kickleyin.
CS değil mi? Nasıl gel. Çıksın biraz sikeceğim onu.
Helal. Dolar da almış başına gidiyor. Kola olmuş 20 lira amına koyayım. Ne içeceğiz?
Siktir git, nerede oturuyorsun 20 lira amına.
Keşa gibi içeriz amına koyayım bardağı. Kendi istediğimizi içeriz artık en son.
Bizim burada kola 3 lira.
Ne?
3 lira.
Tabi Suriye olunca öyle oluyor değil mi?
He sen Suriye göçmeniydin değil mi?
Doğru doğru. Suriye bakkal olunca öyle olabiliyor.
Valla bakkalda kola 3 lira.
Ananı sikim.
Ananı sikeyim, o neydi
Bir mermi sadece.
Bak.
lan?
Bir mermi yeter mi? Ananı sikim.
Fazlasına gerek yok.
Ne diyorsun ya?
Evet nereye gidiyoruz?
Vallahi biz bir yerlere gideceğiz de sen ananın amına gidiyorsun şimdi. Orospu çocuğu.
Ne?
Ya yaptı böyle uzaksız ne sandın lan?
Ya ananızı sikerim ha.
İyi.
Ananızı sikerim.
Hadi bakayım.
Ya orospu çocuğu.
Hadi.
Oğlum banlıyorum.